Evet. Oh. İkinci azılıyı da vurduk ikinci bağda. Sabah köpekler bir büyük azılı buldu. İçeride dayattı, kalkmadı. Katım zaman. Erkek domuzlar aşırı derecede gergin. İçeri girdik. Tüfek sıkışıklık yaptı bir iki kere. Attım, yaralandı içeride. Tüfek sıkıştırınca Okan abi geldi. Sonra ben de tekrar bir daha içeri girdim. Bir mermi verdim ağzına. Bize doğru geldi yani. Yaraladıktan sonra saldırdı. Orada Okan abiyle ikimiz attık, düştü. Orada ikinci bağa saldık köpekleri. Köpekler ayrı iki tane büyük domuz buldu. Ben girdim, kaldırdım domuzu. Ama Efe ayrı bir domuz götürdü erkek. Çakır ayrı. Efe'nin götürdüğü domuzu Okan abiyle İrfan abi vurdu. Hatta ben onlara dedim ya Çakır ayrı bir domuz getiriyor falan. Onlar domuz vurulunca anlayamadılar. O ikinci büyük domuz da ters bir yerden kaçtı. Yani işin özü üç azılı kaldırdık abi. İkisini aldık. Ama dediğim gibi katım zamanı. Erkek domuzlar ciddi derecede gergin. Hiç yürümek istemiyorlar. Güzel avcılık oldu ama ciddi derecede yoruldum. Hatta köpekler şu anda o üçüncü domuzu kovuyorlar. Amcamlar onları önlemeye gitti. Ben de şimdi arabaya gidiyorum. Arabayı alıp adamları toparlayıp gideceğiz köpeklerin önünü kesmeye. Bugün böyle geçti. Güzel av oldu. Görüntüler süper. İzlemede kalın. Allah'a emanet olun. Tüm dostlara rastgele selamlar. Var bu aşağıda da izler var taze. Şimdi bunlara bakıyorum ben. Onlar mı değil mi? Ama bunlar buralarda bir yerlerde büyük ihtimal.
Anlaşıldı abi. Tamam, gel bu tarafa doğru sen de. Evet arkadaşlar. Çarşamba bugün. Geldik. İz bakıyoruz. Yani aslında bizim bölgemizde avcılık bu tarihlerden sonra başlıyor. Çünkü yaprak döküldü, toprak suyu emdi, iz belli oluyor. Yani benim çocukluğumda köyümde ve büyüklerimden öğrendiğim avcılık bu. İnanıyorum ki tabii çok kişi bu şekilde avlanıyor da İstanbul'da avcılık genelde bu şekilde yapılıyor. İz kesiliyor, kapatılıyor, taze ise köpek salınıyor. Eğer bölgede iz yoksa köpek salınmıyor ama tabii sezon Ağustos'ta açılıyor. Avcılık bayağı bir evrildi. Cihazlar çıktı. Yani avcılığın sistemi çok değişti. O yüzden yaprak dökülmeden, yağmur yağmadan da avcılık yapılıp domuz vuruluyor. Ama asıl zevkli avcılık, bizim ekibimizin yaptığı, zevk alarak yaptığımız avcılık bu. İz bakacağız, taze izi bulacağız, salacağız. Köpek kaldırıp kovacak. Şimdi iz kesiyoruz. Var biraz domuz dolaşmış, bakalım. Umarım güzel görüntüler alırız. Katım zamanı. Erkek domuzlar çok gergin abi. Yani saldırmayan domuzlar köpek yatağa gider gitmez saldırıyor. Pazar günü üç tane köpeği kestirdik. İnşallah bugün böyle kazasız belasız bir avcılık olur. Tüm dostlara rastgele. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar, selamlar. Masai Mara'da sıradan bir gün.
He?
Masai Mara'da sıradan bir gün.
Emre abi soda istiyor mu soda? İstemem. Hiçbir şey istemem şu anda. Şu anda Hasan abi soda.
Yok.
Şu anda istediğim tek Hasan. Oradaki protokol var, birisini al.
Masai Mara'da avcılar yerlerini alıyordu.
Sayın Mara.
Sıradan bir gün başlamıştı. Yılkı atların içerisinde yaban domuzu avı. Domuzlar mı kazanacak, avcılar mı? Keşke öyle demeseydin. De hadi gidelim. Haydi. Haydi Efe. Haydi. Ha babacığım hadi. Ha Efe. Haydi oğlum. Haydi Efe. Dur dur bekle.
Bize sesli mi?
Bize sesli. Ha Efe. Sal bakayım çakırı da. Haydi babacığım. Haydi. Heh, torpil almadım arabada.
Saçmalama amına koyayım. Gene Winchester var.
Anons geçsene, köpekleri saldık desene. Geliyor. Geliyor. Patla. Sana ne dedim, adam arıyor dedim. Sana ne dedim, anons geç. He?
Tamam tamam. Tamam.
Sana ne dedim? Tüfek attığım yere gelir mi? Gelir işte.
Domuz düştü tamam.
Burada aldı o.
Aha.
Attım ya. O zaman delirdi. Aferin! Evet arkadaşlar. Uğraştırdı.
Büyük domuz büyük. Saldırdı bize. Hasan burada kan izleri var.
Domuz biraz tüfek attığım yer, tüfek attığım yere geldi.
Ha değil tamam.
Çünkü domuzun ben sıkıntılı olduğunu anladım. Domuz içeride adam arıyor. Daha önce de geldim ben. iki üç tane attım onu içeride. Köpeklere çok döndü. Hatta Efe'ye falan saldırdı bir ara. Son dakika burada atınca bize doğru geldi. Okan abiyle ikimiz iş temizledik. Sıkıntı şu, tüfeğim sıkıştırıyor. Tüfeğimi sıkıştırması çok kötü.
Enişte yatakta vurabildik. Yatakta saldırdı.
Domuz burada. Çatırtı yapıyor. Domuz burada.
Sazdakiler. Süleyman abinin orada kimse var mı? İki tane domuz çıkmış Süleyman abi. Orada kimse var mı? Sazdakiler. Efe saza doğru geliyor. Saza doğru geliyor. Dikkat edin. Kalktı domuz.
Ah Bokan, atmasan yanından geçecek. Niye atıyorsun?
Geldi yanıma zaten be abi.
Nasıl vuramadın ya?
Abi çok güzel vurdum ben onu.
Ben de attım, dur bakalım. Yok yok, gerisi arka tarafa doğru, size doğru dikkat edin.
Bir tarafı tarafına geçti mi geçmedi mi? Kaldı o büyük bir ihtimal. Bak Efe sesi kesti. Efe sabit mi Hasan?
Vuruldu be ya, yanına gidiyorum şimdi.
Sabit, takip edin, gidin bulun.
O nasıl gidiyor domuz? O, yar, o yara alır gider mi öyle ya?
Abi gel sana göstereyim ya.
İyi domuz yalnız, iyi domuz. Evet arkadaşlar. Güzel bir azılı. Aslanlarım benim be.
Başka domuz da var Hasan. Orada sürü var Hasan.
Aferin.
Domuzu çıkartmamız lazım ilk önce yukarı.
Evet, tüm avcı dostlara rastgele.
Alacak oradan onlar köpekleri yukarı çıkartacaklar. Hasan bir daha salalım, bir daha salalım. Ondan sonra salalım bir kere daha, ondan sonra yok dedi. Ondan sonra domuz çekecek bir şey. Bir kere daha salalım bir kere. Evet, köpeklere yakın olanlar tutun.